Bakalım ne zaman kullanacağız? Evet.
Şirin Baba sen buradasın.
Turunculara vuruyoruz ama vuramadık. Merhaba Şirin Baba. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gideceğim evladım? Eve gidiyorum işte. Şirin Baba, biraz vaktin var mı? Sana bir şey göstereceğim. Ne göstereceksin merak ettim. Şirin Baba, sen hiç tablette oyun oynuyor musun? Ben mi? Yani bilmem. Anladım anladım, oynamıyorsun. Ben sana göstereyim mi, ister misin? Olur, aslında ben çok merak ediyordum da bugüne kadar pek vaktim olmamıştı yani. Tamam o zaman Şirin Baba, hadi gel. Ben sana tabletimden birkaç oyun öğreteyim. E tabi öğrenmenin yaşı yoktur. Hadi göster bakalım. Ne yapacağız şimdi burada evladım? Şirin Baba, şimdi burada meyveleri eşleştirip oyun oynuyoruz. Hadi başlayalım. Dut. Bu mavi olan ne acaba? Mavi olanı hiç bilmiyorum.
Mavi olan ormandaki meyveler.
Şu da elma herhalde. Dut yine. Dutları gönderdik. Mavi meyveleri gönderdik. Şurada yine bir tane elma var. Elmayı gönderiyoruz.
Nasıl bir elma o?
Şurada bir tane dörtlü combo var.
Kum.
Oo, şimdi bomba yaptık onu. Evet, bomba oldu, bayağı bir patladı. Ve yeni bölüme geçiyoruz. İkinci bölüme geçtik. Burada bize bir tane sürpriz vermişler. Bakalım ne sürprizmiş o. Dörtlüyü yaptık. Yine dörtlüyü yapınca şeker elde ettik. Henüz bir şey olmuyor çünkü birleşmesi gerekiyor. Burada bir tane limon var. Bunu kabağa benzettim. Galiba bu bir kabak. Limonları gönderdik yine. Kabaklar gitti, çilekler gitti. Bakalım ne zaman kullanacağız? Evet. İşte bütün bonuslarımızı kullandık. Ve skorumuz 339. Yeni oyuna geçiyoruz. Bakalım bu nasıl bir şey? Dutları gönderdik, limonları gönderdik. Elmalar gitti.
Şöyle bir tane dörtlü combo gelse çok güzel oluyor. Evet, geldi işte. Bir tane şeker elde ettik. İşte aradığım buydu. Beşli combo yapacağız ve bakalım neler olacak şimdi. Yapıyorum.
Hı? Hı? Oo. Vay canına.
Evet, çok süper oldu. 550 skor aldık.
Hava fişek gibi fırladı fırladı.
Şimdi oyun zorlaşmaya başlıyor tabii ki. Alan daraldı.
Ne kadar da büyük.
Şimdi büyüdüler, evet. Bir tane dörtlü buldum burada. Yapıyorum.
Ne oldu?
Evet, burada bir tane şekerlemem oldu. Dörtlü buldum yine.
Babalar geldi.
Evet, yine geldi. Evet, şimdi bombayı patlatıyoruz. Bir tane daha dörtlü bulduk.
Aa, ne bir tane daha oldu. Aa, şeker.
Evet, işte bombayı patlattık. Ama daha bombalarımız bitmedi. Daha bir sürü bombamız var. Ve
Oo. Oo.
bir sürü bombalar patlıyor. Bir sürü.
Değil mi? Maçının saçlarını oynuyordu.
Maşa'nın ambulans oyunu. Ambulansı sağa çekmemiz gerekiyor. Sola çekmemiz gerekiyor ki ambulans yoluna devam edebilsin. Şekerleri topluyoruz bir yandan.
O içindeki sesler de ne öyle?
Eğer doğru yoldan gidersek şekerleri kazanıyoruz.
Aa, niye böyle oluyorlar?
Oyunumuz bitti ve bir tane aferin kazandık. Evet, şekerlerimizi kazanmaya devam ediyoruz.
Burada bir şeker var, onu da alalım. Kayalıktan dönüyoruz. Yoksa kayaya çarparsak yanarız. Kütükten de dönüyoruz. Engelli yollarımız var. Kütük var, taş var ama bir de şekerlerimiz var. Aferin, kazandık bir tane. 40 tane de şeker kazandık. Aa, bu bizim oyunumuz.
Şirin Baba sen buradasın.
Evet, burada da Şirine var. Bakalım nasıl oyunlar var. Şimdi burada bir sürü toplar var. Toplarla renklerini eşleştiriyoruz.
Aa, şurada bir tane donuk bir şey var. Acaba bu ne?
Evet, hepsini patlattık. Şimdi sırada mavi toplar var. Morla değiştiriyoruz. Morları vurduk. Ama şimdi elimizde kırmızı var. O yüzden kırmızıyı değiştiriyoruz. Şimdi kırmızıyı vuralım. Moru vuralım. Mavi, kırmızı. Evet, mavileri vurduk ve kırmızılı vuracağız. Şuradan maviyi bakalım vurabilecek miyiz? Hayır, vuramadık. Evet, başardık. Çok ilginç. Şimdi kırmızı toplar, mor toplar, mavi, kırmızı, tekrar mavi, kırmızı ama kırmızı yok. Peki onu şuraya saklayalım. Mavi de yok. Tekrar kırmızı ve mor geldi. Süper oldu. Şurada da mavi var. Şurada kırmızılar var. Morları ve vurduk.
Bunun adı ne acaba?
Bir tane iksir açtık ve iksirle ortalık yanmaya başladı. Evet, işte başardık.
Bir tane kaldı.
Şirine'yi çok mutlu ettik. Kilitli bir kasa. Ve 31 altın kazandık. Toplar yerini aldı.
Ne kadar dolu bir şey.
Çok dolu gerçekten. Şimdi topların yerini değiştirelim ve turuncular gitti. Yeşiller gitti. Mavi topla değiştiriyoruz. Maviler gitti. Şimdi turuncular. Ama maalesef turuncu yok. Maviyi yeşille değiştiriyoruz. Şimdi burada evet turuncu var. Şurada mavileri vuruyoruz. Turuncuları vuruyoruz. Yeşilleri vuruyoruz. Ve mavi yok ama turuncumuz var. Yeşili de şuraya saklayalım. Turuncu.
Turuncu.
Turuncuları vuruyoruz ama vuramadık.
Yeşil. Yeşil.
Yeşili şuraya saklayalım. Topumuz bitti maalesef.
Evet, şimdi bir tane iksir aldık. Ve iksirle oyunumuza devam ediyoruz. Evet. Şirine'yi sevindirmeyi başardık. Nasıl buldun Şirin Baba, beğendin mi? Evet, gerçekten çok eğlenceliymiş. Bazı akşamlarda evde canım sıkılıyordu. Ben de oynarım o zaman artık. Öğrendim. Hem de Şirinlerin oyunları da çok güzeldi gerçekten. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Zil tuşunu açmayı sakın unutmayın. Sevdiğiniz oyunları bizimle paylaşın. Hep beraber oynayalım. Evladım beni de çağır, tamam mı? Tamam tamam Şirin Baba. Hoşçakalın, bay bay. Evladım bana bir iki oyun daha göstersene. Tamam Şirin Baba, hadi gel göstereyim.